Aa, aa, ne oluyor? Hayır hayır yapmayın, durun. Ah, ne oluyor ya, bir dakika. Oh, rüyaymış hepsi ya. Hepsi rüyaymış. Bir an gerçek sandım. O neydi öyle, hapishaneye girmiştim. Bir sürü katiller, gardiyanlar vardı. Hepsi bana saldırıyordu. Bir anda cidden çok korktum ya. Neyse bakayım pasta olmuş mu ya? Olduysa şöyle güzel güzel yiyelim bakalım. Be. Of of olmuş vallahi. Şuraya koyayım. Birazdan bunu acıkınca yerim ya. Vallahi çok güzel. Yeni evim de çok iyi oldu ya. Baksanıza ne kadar güzel. Bakayım köpek ne yapıyor. Hop, nasılsın oğlum, iyi misin? İyisin, hadi iyisin. Tamam, sen burada bekle, yemeğini ye. Yemeğini yememişsin, ye. Sonra konuşuruz seninle. Ben de gideyim o sırada birazcık plajda yüzeyim ya. Mis gibi hemen plajın arkasında evim var. Oh oh oh, şuna bak ya, cidden çok güzel ya. Ama o rüyadan çok etkilendim ya. Hapishane falan vardı, çok korktum ya. Şöyle birazcık şurada oturayım bakalım. Oh mis ya, manzaraya bak ya. Bir dakika, o ne ya? Allah Allah, daha önce hiç öyle bir şey görmedim. Orada ne oluyor acaba? Bir dakika, ne oluyor lan? Portala benziyor ama tam çözemedim ya. Bir gidip baksam mı ki acaba, ne diyorsunuz? Ne diyorsun domuzcuk? Gidip baksam mı ki? Allah Allah, bir gidip bakayım ben en iyisi ya. Çok garip bir portala benziyor ama içine bir girelim bakalım neler varmış ya. Allah Allah. Ulan tam böyle pasta mı yiyeceğim, yüzeceğim diyorum. Değişik değişik olaylar oluyor ya. Bakalım inşallah başıma kötü bir şey gelmez ama belki iyi şeyler bulurum ya. Bakayım bir. Bakayım bir neler varmış. Girebilir miyim acaba bu portalın içine? Vallahi girerim. Hadi gireyim o zaman, ne olacak bakalım. Allah'ım inşallah bir şey olmaz ya. Hadi giriyorum. Ve girdim. Hayır yapmayın. Hayır hayır hayır. Ah, of. Ah, neredeyim ben? Olamaz. Bu da burası neresi? Hayır, yine mi rüya görüyorum ya? Yine mi rüya görüyorum? Bir dakika, kendimi cimcikleyeyim bakayım. Aa, hayır rüya değil, gerçek bu ya. Olamaz. Olamaz. Hapishaneye düştüm. Bu da kim? Hücre arkadaşı mı? Merhaba. Merhaba dostum. Dünyanın en tehlikeli hapishanesine hoş geldin. Dünyanın en tehlikeli hapishanesi mi? Ne oluyor ya? Hayır, bu da rüya olmalı ya. Rüyamda görmüştüm ben. Neresi burası? Burada birçok katil var. Onlardan da kötü birçok gardiyan var. Allah Allah ya. Senin adın ne bu arada? Yıllardır buradayım. İsmi bile hatırlamıyorum artık. Adam ismini hatırlamıyor ya. Nasıl ismini hatırlamazsın ya? Şunun tipe bak, ismini hatırlamıyor. Senin adın bundan sonra Name. Vallahi bu işe de bile espri yapıyorum ya. Neyse, ben buradan çıkmanın yolunu bulacağım ya. Buradan çıkmam lazım. Buradan kimse kaçamadı, sen de kaçamazsın. Ne? <laughs> Hayır. Olamaz, bu adam bildiğin pes etmiş ya. Burada ismini unutmuş ya. Burada pes etmiş, yıllardır burada yaşıyor. Neyse, şuraya bir önce bir sıçayım, sonra bir gideyim. Oh, oh. Tamam, ah tamam. Vallahi çok korktum bir anda, böyle bayağı çıktı. Neyse şöyle elimi yüzümü de yıkayayım. Tamam, şimdi buradan çıkmanın bir yolu olmalı. Buradan çıkmam lazım. Ben senin gibi pes etmeyeceğim, tamam mı hücre arkadaşı? Şuna bak ya, pes etmiş, ismini hatırlamıyor. Bir dakika. Oha, her tarafta kameralar falan var ya. Ne biçim yere düştü. Bir dakika, buradan kaçmam lazım. Buradan kaçmam lazım. Allah'ım sen bana yardım et. Sen bana yardım et. Şuradan belki bir yere ulaşabilir miyim? Ulaşamam. Evet, bu kapı şifreli açılıyor. Şifreyi bulmam lazım. Kamera da buraya doğru bakıyor ya. Ulan Allah belanızı vermesin. Çıkarın lan beni buradan. Ben suçsuzum, hiçbir şey yapmadım. Neyse bir dakika, orada bir tabela var. Ne? otuz bir otuz bir salon mu? Yok artık. Ha, burası otuz bir otuz bir salon olmalı. Oha, burada kaç tane şey var? Oha, üç bin yüz otuz birinci salon burası. Yok artık ya. Kaç tane salon var ya? Kaç kişi var bu hapishanede? Bir dakika, aklıma bir şey geldi. İnşallah olur. Olursa çok sevinirim ya. Bir dakika. Şifreye otuz bir otuz bir yazıyorum. Ha, açıldı. Açıldı, görüşürüz dostum. <laughs> Hadi görüşürüz, sen burada kal, ismini unut. Ah, gardiyan mı? Hayır. Ateş etme, dur, olamaz. Ah, kav-, kavga etmem lazım. Tamam, bir tanesini hallettim. Ah, bunu da hallettim. Bir <gasps> dakika.
Bir dakika, kameralar beni gördü. Çok hızlı hareket etmem lazım. Üzgünüm dostum, sana yardım edemeyeceğim. Aa, burada suçlular var. Suçlular var, inanmıyorum. Tamam, şimdi buradan geçmem lazım. Bir dakika, bu da ne ya? Ah, alarm. Alarm çalıyor, olamaz gardiyan. Ah, hayır, hızlı olmam lazım. Alarmı harekete geçirdim. Bir dakika. Bir dakika. Oha, silah var burada. Tamam, bu silahı alayım. Kendimi savunmam lazım. Olamaz, birazdan bir sürü gardiyan buraya gelecek ya. Alarmı ele geçirdim. Nasıl susturacağım bunu? Sus. Ah. Ateş edince sustu, tamam. Tamam, güzel, şimdi şu güvenlik kameralarında şöyle bir ateş edeyim de görmesinler, neyse. Oha, buradan nasıl geçeceğim ben? Buradan geçersem çok fazla alarm çalar ve veya beni öldürebilir. Bir dakika, geçmenin bir yolu olmalı. Tamam, sürünerek geçeceğim. Sürünerek geçeceğim. İnşallah değmez. İnşallah değmem. Lütfen değmeyeyim. Lütfen değmeyeyim. Eğer değersem alarm çalar ve işim biter. Hadi. Hadi, bundan daha zorlarını da gördüm. Abi bu ne biçim bir hapishane? Lazerler falan var. Bir değdiğim an kızarırım. Tavuk gibi olurum. Yerler beni burada. Yarasalar falan var ya. Allah Allah, bakalım burası nereye gidiyor. Hadi silahım var, en azından onu iyi kullanırsam şey olacaktır. Ah, bir dakika, gardiyanlar, hayır olamaz, gardiyanların ofisine geldim. Hayır, halletmem lazım hepsini. Olamaz, buraya barikat yapmışlar ya. Ulan alarmı harekete geçirdim, adamlar hazırlandı tabii. Bir dakika, tamam. Tamam, şunları şöyle, aa güzel güzel, mermi değiştiriyorum. Abi çok fazla mermim yok. Çok fazla mermim yok, dikkat etmem lazım. Dikkat etmem lazım. Kaç kişisiniz lan siz? Tek tek gelin. Tamam, aa dur. Of, bir dakika, tamam. Tamam, şuraya saklanayım hemen. Bir dakika, şuraya saklanayım, tamam. Tamam, görmüyor beni. Tamam, bir dakika. Arkasından sinsi saldıracağım, hop. Evet, bir tanesini hallettim. Bir tanesini hallettim. Bunu da hallettim. Tamam, bitti mi? Bitti mi lan? Oo, bir dakika, burada zırh var. Tamam, şunları hemen giyeyim, belki bana saldırmazlar. Oh oh oh, efsane oldum ya. Bir dakika. Aa, zümrüt kılıç. Oha, zümrüt kılıç çıktı ya. Polislerden zümrüt kılıç buldum. Efsane olan. Efsane olan. Bir dakika, şimdi nereye gideceğim ya? Nereye gideceğim falan hiç bilmiyorum ve daha kötü olaylarla karşılaşabilirim. Daha kötü olaylarla karşılaşabilirim. Burada bir merdiven var ama bakalım, hadi gidelim. Hadi gidelim. Aa, katil. Hayır dur. Yaklaşma. Sakın yaklaşma. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Çabuk söyle. Beni buradan çıkart yoksa seni öldürürüm. Hayır. Buradan seni çıkartamam. Katiller burada kalmalı. Aa, anlıyor musun? Bir dakika, çok güçlü. Mermim. Aa, silah. Silah nerede? Öl öl. Lanet olası katil. Öl burada. Hayır. Hayır, seni çıkartmayacağım. Sadece kendim çıkacağım. <gasps> Mermim bitti. Kılıcım var. Tamam, zümrüt kılıçla onu halledebilirim. Hadi. Öleceksin katil. Öleceksin. Amma da güçlü bir katilmiş bu ya. Lanet olsun, hadi. Hadi artık, hadi. Öl artık. Lütfen öl artık. Hadi, zümrüt kılıç güçlü olması lazım ama kolay kolay öldürmüyor. Ah, tamam öldürdüm. Tamam öldürdüm. Bakayım burada neler var. Bir dakika. Akşam oluyor. Akşam oluyor ve alarm çaldı. Neyse. Neyse tamam, şimdi hücreme geri döneceğim. Hücreme geri döneceğim. Hücreme geri döneceğim. Bir dakika, veya saklanmam lazım bir yere ama nereye gideceğimi hiç bilmiyorum ya. Nasıl kaçacağım bu hapishaneden? Bir yolu olmalı. Bahçeye çıkmanın bir yolu olmalı. Tabii ya. Tabii ya, şu camları sıkarsam evet. Güzel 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 güzel. Camları sıkınca kırılıyor. Tamam, şu tüm, tüm camları kırayım. Tüm camları kırayım. Buradan bir yol yapmaya çalışmış birisi ama galiba duvarı yükseltmişler. Oradan çıkamam. En iyisi bahçeye atlayacağım ve savaş başlayacak. Hadi bakalım. Tamamdır. Tamam, şimdi bu merdivenleri yukarı koyup çatıya çıkayım. Belki çatıdan karşı duvarlara atlayabilirim ya. İnşallah hücre arkadaşı haklı değildir. Yoksa yoksa bu hapishaneden kaçamazsam hayatım çok kötü olur. Ben hiçbir suç işlemedim. Ne gardiyanlar mı? Aa, hayır. Oh. Tamam iyiyim. Tamam, son anda merdivene tutundum. Çok tehlikeli olacak. İnşallah hayatta kalmasını başarabilirim. Tamam, bu da gitti. Bu da gitti. Oha. Çok fazla gardiyan var. Alarmı harekete geçirdiğim için çok fazla gardiyan var. Hepsiyle savaşabilir miyim bilmiyorum ama elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Mermiyi dikkatli kullanmam lazım. Çok fazla mermim yok. Tamam hadi. Hadi belki de teslim olmam lazım. Bilmiyorum ya. Çok fazlalar. Bir dakika. Bir dakika, bunları halledebilirim. Belki üzerinden silah falan çıkar. Olamaz. Olamaz, mermim bitti, tamam. Sıra geldi kılıçla savaşmaya. Gelin buraya. Gelin lan buraya. Çıkacağım buradan. İlk kaçan hapishaneden ben olacağım. Ah tamam, hallettim hepsini. Hepsini hallettim. Şuradan bir aşağı ineyim. Ah tamamdır. Buradan aşağı ineceğim. Ne? Hayır, gardiyanlar var. Ah, ayağım kaydı. Hayır vurmayın. Lütfen vurmayın. Bir dakika. Ah, teslim oluyorum. Tamam. Ah, <laughs> bacağım çok ağrıyor, olamaz. <laughs> Olamaz, lanet olsun, kaçmayı başaramadım. Kaçmayı başaramadım. Dostum cidden sen haklısın ya. Buradan kaçmayı başaramayacağım ve ben de ismimi unutmaya başladım. Dur benim yüzümü yıkayayım, tamam. Tamam, ilk denemem başarısız ama kapının şifresini öğrendim. İnşallah değiştirmemişlerdir. Hadi lütfen değiştirmemiş olsunlar. Evet hala çalışıyor, tamam. Tamam, bu sefer daha iyi bir plan yapacağım ve bu sefer kaçmayı başaracağım. Tamam, bu sefer gizli yoldan kaçacağız. Hadi bakalım. Bu sefer gizli yoldan kaçacağım. Bir dakika. Tamam tamam, tekrar bunlar beni görmeden geriye gireyim. Bun, tekrar bunlar beni görmeden geriye gireyim. Kameraların beni görmemesi lazım. Aklımda çok iyi bir fikir var dostum. Hatta istiyorsan seni de buradan çıkartabilirim. Sen iyi birisine benziyorsun. Gardiyan kılığına girip öyle çıkacağım ve benim kim olduğumu anlayamayacaklar. İnşallah başarırız. Şimdi gardiyanın gelmesini bekleyelim burada. Ah, gardiyan mı geldi? Tamamdır. Tamam, şimdi planımı geç harekete geçirme vakti geldi. Hadi kapı lütfen açıl, lütfen açıl, lütfen. Açıldı. Gardiyan, ah! Of of of, gardiyanın üstünden neler çıktı. Şunların hemen hepsini alayım. Şunların hepsini alayım. Tamam, bu sefer planım işe yarayacak. Bu sefer planım işe yarayacak. Tamamdır. Tamam, bunları giydim ve artık beni kendilerinden biri olarak sanacak ve daha güçlü bir silahım var. Ve ve kapıları açmak için code breaker. Tamam, şimdi tüm kapıları açacağım. Hadi gelin. Hadi gelin, hep beraber kaçacağız buradan. Evet, şimdi alarm da çalsın. Alarm da çalsın ki hepsi gelsin. Hepsiyle kapışabiliriz. Bir dakika, şu chestlere daha önce hepsine bakmamıştım. Ne var bakayım. Bir dakika. Bunu nasıl gözden kaçırırım? Mayın var. Güzel güzel güzel. Bunları patlatabiliriz. Direkt patlatalım. Direkt patlatalım bu mayınları. Tamam, bunlara mayınları koyalım, bekleyelim şimdi. Tamam, onlar bize doğru gelecekler ve hepsi patlayacak. Hadi bakalım. Hadi burada bekleyelim. Evet, tuzağım işe yaradı. Neredeyse tüm gardiyanlar öldü. Bir dakika, şu ateşleri söndürmem, söndürmem lazım. Hemen buradan gitmem lazım. Bir dakika. Bir dakika, olamaz. Bu yolda nereye çıkıyor? Bir dakika, başka yere geldik. Ah tamamdır, burayı buldum, çok iyi oldu. Burayı buldum, çok iyi oldu. Direkt bahçeye ineceğim. Direkt bahçeye ineceğim. Bunu beklemiyor olacaklardır ama kapının şifresini bilmiyorum. Nasıl açacağım? Bir dakika. Ah tamamdır, tamam. Gardiyandan düşen bu vardı. İnşallah işe yarar. Ve yaradı. Tamam. Tamam, hadi şimdi buradan kaçmanın bir yolunu bulmam lazım. Güzel. Neredeyse hiç gardiyanda kalmadı hapishanede. Bakayım bir etrafımda neler var. Ah, portal mı? Bir dakika, bu benim bu benim geri dönüş portalım olabilir. Neredeyse tıpatıp aynı. Acaba atlasam mı içine bilmiyorum ya. Acaba atlasam ama atlamam lazım. Zaten kaybedecek bir şeyim kalmadı. Yoksa hapishaneden kaçmanın başka bir yolu yok zaten. Baksanıza her taraf duvarlarla kaplı. Neyse, inşallah şu portaldan atlayayım da evime geri döneyim. Şöyle birazcık da ateş edeyim her tarafa da korksunlar. İşte bu, işte bu, işte bu. Artık evime dönme vakti geldi. Hadi inşallah dönerim Allah'ım. üç, iki, bir ve gidiyorum. Ah geldim, geldim, inanmıyorum. Abi evime geri döndüm. Allah'ım sana şükürler olsun. Çok korktum ya, ciddi anlamda çok korktum. Hapishane dediği kadar varmış adamın ya. Kaçmayı başaramadım ama iyi ki portal oradaymış. Portalı bulmayı başardım ve eve geri döndüm ya. Ulan portal, sana yazıklar olsun, bir daha buraya girmem. Abi koş koş evime geri döneyim ben ya. Pastamı falan yiyeyim. Ciddi anlamda çok korktum ya. Katiller, gardiyanlar, mayınlar falan, çok garip bir hapishaneydi ama sonunda kaçmayı başardım ya. İlk de olmadı ama ikincisinde oldum. Neyse.
Neyse tamam, gideyim de bir pastayı falan yiyeyim ya şurada. Ulan bir yüzmeye çıktık, neler başımıza geldi ya, bakayım. Pastam inşallah soğumamıştır ya. O kadar yani pişirdik ama inşallah soğumamıştır. Bakayım. Oo, burada duruyor, hemen yeme vakti geldi. Oğlum.